Peki sana burada bir üç yüz altmış atmam yok mu Muhammet Y T?
Oğlum atarsın da yer miyim? Yemem. O oradan üç yüz altmışla aşağı inip beni bıçaklaman yok mu? Oha!
Oha!
RainLoX bir wallhack. Hile Lox.
Hepinize selam dostlar, ben rainlox. Bugün Muhammet Y T konuğum oldu ve kendisiyle beraber şimdi bir bıçak maçı atacağız. Bıçak maçında kendisinin eline vereceğim. Hoş geldin Mami Y T.
Kanka bir hoş geldin de de bir dur oğlum. Adam direkt eline vereceğim bir de.
<laughs>
Hadi bakalım Batuhan.
Kanka.
Arkadaşlar bu arada gerçekten bizim ikimizin videosu çekmesini acayip istiyorsunuz. Bu videoya hem bizim tayfa hem Batuhan'ın tayfa herkesten deli bir like bekliyoruz.
Evet.
Güzel bir like desteğiyle patlatalım. Batuhan on beş bin iyi mi?
Buyur kankam. Kanka on beş bin bence gelirse eğer ki bunun intikamı da olur. Yani artık sen mi yenersin, ben mi yenerim bilmiyorum ama bunun intikamı da olur.
Oo. Hadi bakalım.
Muhammed'in kanalı da yine aşağıda dostlar.
Kanala da abone olmayı unutmayalım.
Ona da abone olmayı unutmayın diyelim.
Eyvallah chat.
Evet dostlar, Hacı Bekir tokmağını çektik.
Evet.
Allah seni davul etsin Muhammed. Beni de tokmak etsin. Sana dandun vuracağım şimdi.
Oğlum <laughs> gel, gel şimdi benim tokmak çalma namım gelmedi mi sana?
<laughs> İlk, İlk el Muhammed'le bir tokmak atacağız. Kim kazanır siz de bunu yorumlara yazabilirsiniz. Yine bu bir <laughs> bu bir seri olmasını düşünüyorum.
Kimse gelmiyor ki nasıl kazanacak?
Ee, başka arkadaşlarla da çekebiliriz Zula Tuber'larla. İstedikleriniz, istediklerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi Muhammedçim, Allah! Ulan uzak mesafe vuramıyor mu?
Allah Allah.
Aha bir tane vurdum, davul sesi çıktı.
Oo. Oo. <laughs> Batuhan.
<laughs> Normale mi geçiyoruz kanka?
Aynen normale geçelim.
Aa ben geçim.
Oğlum
Ha geçtim geçtim.
senin için tokmak kafa diyorlar <laughs> mu?
Şimdi <laughs> karambiti çektim. Şimdi bakalım.
Oğlum harbiden.
on beş roundu.
Bu arada arkadaşlar gerçekten on beş round çok uzun bir maraton ve ben gerçekten bıçak özürlüsüyüm diyebilirim kendime.
Evet. Aa.
Batuhan'ın çok keyif aldığı bir video çekebiliriz derken Batuhan yat aşağı, yat aşağı.
Ya böyle Muhammed böyle diyor ama arkadaşlar. Böyle diyor ama kendisi on beş senelik e-sports player Zula'da.
Beklenti düşüyor.
Ben biliyorsunuz on yıldır oyuna girmiyorum. <laughs> Hiç aim falan kasmıyorum hiç. Ama bakalım.
Değil mi Batuhan sen de böyle diyorsun. Bak ben kötüyüm diyorum. Sen yeneceksin diyorsun kötüyüm deyip. Ben de diyorum ki sen kötüyüm diyorsun sen yeneceksin.
Aha.
Anladın mı? <laughs> Paradokslu bir cümle oldu da.
Keşke bombayı da ak... Aha! Oh be!
Ya oğlum.
iki bir oldu.
Çıldıracağım ha. Oğlum ben bu bıçağı beceremiyorum ya.
<laughs>
Kendi kafama sıkacağım.
iki bir oldu.
Batuhan gel yukarıda kapışacak hayatına.
Hadi gel, gel. Gel.
Hayatına yalnız ha öyle basit olmaz.
Şey, şeye zıplayabilir misin şuraya? Bak zıplama yarışması yapalım.
Gel deneyelim. Zıplayan bu round alır tamam mı?
Zıplayamayan aynen. Ee, sen zıpla kanka.
Öncelik sende. Yok yok kanka. Estağfurullah. Estağfurullah. Let's go.
Aa! Hayır hayır.
<laughs> Ben öldüreceğim burada.
Gel vur gel. <laughs>
Yarım Anadolu çocuğu Batuhan.
<laughs> Gel, hadi gel, gel.
Akşam birisi. Gel. Gel hayatına bu sefer de yine gel.
Yiyorsa gel. Peki sana burada bir üç yüz altmış atmam yok mu Muhammed Y T?
Oğlum atarsın da yer miyim? Yeme.
<laughs>
Oğlum üç yüz altmış atıyorsun da manyak mısın? İkinciyi niye atıyorsun Batuhan? Hadi kardeşlik.
Kanka yemem falan dedi de sen ben...
Ka
Ama şimdi Muhammed hırslandı arkadaşlar.
İyi yedin.
Muhtemelen bu maç on beşe üç bitecek.
Oğlum Batuhan harbi kafa kafaya gidiyoruz lan. İkimiz de mi bilmiyoruz yoksa bıçak oynamayı? Ama sen kanka Zula'nın Influencer Cup'ta iyi oynuyordun ya.
Vallahi
T K atacaktın neredeyse bıçakla.
yok be. <laughs>
Ya Batuhan şimdi mütevaziliği bir kenara koyalım kardeşim.
Dedi dedi ama kendisi ama beni konuşturuyor. Yok sen iyi oynadın, yok şöyle yaptın.
Ay, oğlum bunlar taktik. Bunlar taktik Batuhan. Bunlara düşmemen lazım. Gel tokmak. Hayatına.
Muhammed Y T'ye buradan Deagle tutuyorum arkadaşlar.
Tokmak aldın mı? Tokmak aldın mı? Oğlum lan benim de yanımda var lan. Gel hayatına Batuhan.
<laughs> Dur bakayım.
Bu da hayatına. <laughs> Şimdi Batuhan.
Deagle hangi renkti senin kanka?
Lan bende tokmak var. Sende var mı?
He? Tokmak demedin ki sen.
Oğlum nasıl demedim Batuhan?
<laughs>
Lan Batuhan. Tamam bu el sen tokmak ben bıçak.
Tamam ben aynen tamam. Ama tokmakla imkansız ya.
Tamam haydi.
Ben tokmağı yerim orada.
Kanka sen tokmakla şimdi bir kere vursan bile ben tek yemiyorum. Kafama vurmazsan.
Evet. Her türlü aldın.
O yüzden şu an avantajlıyım ama her türlü demeyelim. Ben ya sen iki kere vurup ben vuramayabilirim yani. Ama öyle bir dünya var mı? Tabii ki hayır. One
Aa! Arkadaşlar hile açmış.
Bak bu oyunda var ya.
Hile açmış ya.
Batuhan. Şu an beş dört öndeyim.
Bekle bekle.
Bakalım sonuç ne olacak? Arkadaşlar bu arada videoyu izliyorken tam şu an yorumlara yazın bakalım tahmininiz doğru çıkacak mı?
Buradan bir...
Ama bak bitirip yazmayın abi. Hile yapmayın.
Aynen öyle.
Şu an Allah. Oğlum ben öldüm Batuhan.
Öldün mü? Sol tık atsam ölür müsün?
Allah. Yok o kadar değil kanka.
Hello.
Hello, hello my friend. Ostra oynuyorsun sen.
Aa, kaybedeceğim galiba ya.
Oğlum Ustura normalde de tek atmıyor herhalde.
Ustura mı?
Evet.
Arkadaşlar kaybediyorum. <laughs> Düşüyorum hayatın.
Batuhan.
Ben kötü oynuyorum bıçağı ya dedi. Ve sonrasında...
Bak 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 majör yere geldim bak. Beni vurabiliyor musun burada? Gel dene bakayım.
Ha, deneyeyim de sonra üstüme uç değil mi?
Oğlum lan gel lan gel. Bak şöyle yapacağım. Beni tutturabiliyor musun yani?
Dur bakayım.
Oğlum o lan neredesin? Ya oğlum yukarı geldin sandım lan.
<laughs> Kanka kıçını deldim oradan baktım. Ee, biraz açıkta duruyordu.
Hani kardeşlik Batuhan? Bir doldurayım mı dedin, ne yaptın?
Arkadaşlar. <laughs> Şöyle biraz elleri alayım da. Bakalım.
Gel ben bir daha oradayım. Bu sefer Superman punch atacağım sana.
Zıplayacaksın değil mi?
Ah be.
Ya Superman Punch.
Ben bir karambitimi alayım da.
yedi beş. Kanka sen usturayı almakla maçı sattın bu arada, ben sana diyeyim.
Hadi gel. Evet doğru, haklısın. Onun için şimdi karambit çektim. Gerçek hayat karambit.
Sana bir şey diyeyim mi? Gölgeyle oyna, usturayla oynayacağına daha iyi.
Tek atıyor bir de değil mi?
Oo. Oo. Oo.
Oo!
Oo. Lan ben o spam oldum, dur.
Lan! Var ya, orada birimizin ölmemesi inanılmaz oldu biliyor musun? Abi ama gecikme farkı var.
Batuhan ben... Oğlum maçın içinde bıçak oynamayı öğrendim. Allah'ım yetenek katıyor şu an bana.
<laughs> Haydi bakalım, beş sekiz oldu arkadaşlar. Buradan comeback gelir mi yazın. Gelir mi yazın chat. Bence gelmez. Ya bana gelince kanka zaten herkes pro oluyor. Sıkıntı yok biliyor musun? Gerçekten.
Bana gelince de oluyor biliyor musun? Mesela sen konuk olsan sen beni yenersin.
Gerçekten.
Bu işler böyle Batuhan kardeş.
Aha. Hadi.
Bir öpüştük mü orada sanki?
<laughs>
Doğru mu? Fokuslanmış.
Ahmet Kural'ın Ahmet Kural'ın Sıla'ya bakışı gibi diyorduk ona eskiden be.
Nasıl fokuslanmış? Lan öyle diye diye adamları da ayırdık oğlum.
İşte
Adamların bile arası bozuldu Batuhan.
bizimle şey yapanlar kanka yarın <laughs> bir gün yaşamıyor.
Yarını görmüyor.
Yalnız bu arada dokuz altı geldi.
Allah.
Sırtındayım kanka, haberin olsun.
Kardeşim.
Oyun bozuk.
Sırtımda olma, yanımda ol Batuhan kardeş.
<laughs>
Hadi bakalım. Sena, bu arada Sena'yı da çok seviyoruz arkadaşlar.
Oyun bozuk arkadaşlar.
Sena nereden geldi lan? Ha hatırladım hatırladım.
Kanka Kaan Gültekin bana kışkırtma yaptı.
Influencer Club'dan.
Maalesef. Kral vezir mezir dedi.
Ama yine de Sena nereden geldi acaba?
Bilmiyorum, kendi yaptı. <laughs> Acaba bu bir gönderme miydi? Yoksa... Hadi.
Oğlum ben kaçıyorum. <laughs> Oğlum nasıl saldırıyorum lan?
<laughs>
İnsan mıyız Batuhan?
La neredesin?
Allah.
Oho, oho, bir yere düştün sanki.
Ya. Ona yedi. Ben bir yere düştüm.
Bir yere düştün.
Bir yer vurdu. Bir sen vurdun. Motor oldum orada.
Bir, bir comeback istiyorum ya.
Gel dar yolda.
Bir comeback istiyorum.
Bir dar yolda kapışalım.
Gel, dar yol solda mı?
Deplasmana geliyorum bak. Aynen aynen. Bir üç yüz altmış bir daha atarsan alt F dört atarım ha.
Bir daha bir... <laughs> Aa benim üç yüz altmış var değil mi?
<laughs> Var mı?
O beş puan sayılmıyor muydu?
Öyle mi kanka? Bir daha atarım.
Bir tane daha atsam on puan olmaz olan. <laughs>
Oha oğlum ne yapıyorsun manyak çocuk. Burada üç yüz altmış attın, aşağıya ışınlandın.
Hadi gel.
Oh, oh kafana indim lan.
Aha. Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel hele gel. ona sekiz oldu.
Bak.
Yoksa bir mucize mi olacak?
ona sekiz.
Bir mucize mi olacak?
Yok. Yok.
<laughs>
Yok o. Gel yine şu şeye çıkma yarışı yapalım. Var mısın?
Ben mi?
Çıkan o eli alır. Gel önce senden hadi avans veriyorum.
Yokum. <laughs> Ben mi deneyeyim?
Şu an geride olduğun için. Yani ilk sen atla, sen çıkarsan eli aldın direkt.
Tamam.
Abi.
Ya psikolojik baskı.
Ama böyle olmaz ki. Böyle olmaz ki arkadaşlar.
<laughs> Batuhan.
İki eldir böyle gidiyor.
Batuhan harbi iki eli buradan aldık.
<laughs>
Yoksa şu an dokuz sekizdi kanka.
Matematiksel hesap yapıyorum ama. İki el oradan alsam, bir el oradan.
üç el şuraya alsın.
Ben de bir iki el gerçi senden aldım da. Hadi gel gene soldan.
Evet sen de bak soldan mı? Bak sen de beni burada totomdan doğradın, hatırlıyor musun?
Aha atladım.
Aha. Tamam hadi gel bu eli al.
<laughs>
Gel bu eli al. Bunu hak ettim bro.
Yok yok hadi gel gel. Gel kapışalım.
Yo yo yo. Gel beni öldür. Gel beni öldür. <laughs> Önce sen öldür kardeşim.
Öldüreyim mi?
Öldür. Öldür.
Yok hayır hayır hayır.
O oradan üç yüz altmışla aşağı inip beni bıçaklaman yok mu? Oha çık kanka gel sıç suratıma sıç.
Oha! Oha ne oldu az önce? Az önce ne oldu?
Ne yapıyorsun? Oğlum üstümdesin şu an, ne oldu diyorsun?
<laughs>
Niye beni öldürmüyorsun Batuhan?
Hadi kanka gel normal. Gel normal gel. Aha.
Neredesin lan? Dönemiyorum ki, benim D P I de düş.
Aa lan! Lan nasıl ölmedin orada? Oha!
Benim canım gitmedi.
Oha!
Benim canım yanmaz kardeş. Benim canım yanmaz. on iki sekiz.
Arkadaşlar on iki sekiz oldu. İki el kofteden gitti ya.
Oğlum şu an on bire dokuzdu. Sen öldürmedin beni.
<laughs>
Ne demiş şair? Kendi düşeni ağlamaz demiş Batuhan. Allah.
Oh be var ya, bu round çok kritikti kanka.
on iki dokuz.
Almam lazımdı. Almam lazımdı. Şimdi bakalım.
Batuhan raylara gel. Hayatına.
Hadi gel.
Şeyin uzun ince yolun raylara.
Kanka peki bu maç döner mi? Ben seni alır mıyım şimdi?
Kanka bunu zaman gösterecek. <laughs> Böyle bir yorum yapabilirim şu an.
<laughs>
Kendime de güvenmediğim için. Mesela şu rayda şu an sanki hiç alınma ihtimalim yok.
Ah bir bomba olacaktı var ya.
Şuradan duvardan sekip.
Aha!
Oy.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Sen de savaşmak güzeldi kardeş.
Abi bu nedir ya?
Tamam şimdi her şey serbest kanka. Bütün illegal yolları kullanabilirsin.
Oha.
Oğlum benim lan. Lan ben bu ben değilim oğlum.
<laughs>
Vallahi lan nasıl ben seni öldürebiliyorum bıçakla?
Arkadaşlar şimdi on dört dokuz oldu. Verdiğim elleri geri almanın vakti geldi. Muhammedciğim iyi izle canım.
İzliyorum güzel kardeşim.
Dedi ve öldü.
Oğlum kör dövüşüne döndü Batuhan.
<laughs> Horoz dövüşü. Oha!
<laughs> Ben karşı karşıya sıkıyor.
La bana ne olmuş? Bana ne olmuş?
Oğlum.
Oha! <laughs> Dedi ve öldü.
Maçı kaybet.
Arkadaşlar ilk bıçak V S'mizi Muhammet Y T kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz şu anda.
Dostluk kazandı kardeşim. Dostluk.
<laughs> Orada bir iki el falan ben aldım, o aldı. Ama cidden bu maçı hakkıyla yendi. Kendisinin eline sağlık diyoruz buradan.
Eyvallah kardeşim.
Ee, siz de videoya lütfen kesinlikle like atmayı unutmayın. Bakalım bir sonraki serilerde yenilgiyle mi gideceğim?
Bu arada Bir yorum eklemek istiyorum. Yemin ederim ben hala şoktayım arkadaşlar.
<laughs>
Vallahi bak hiç beklemiyordum yenmeyi. Batuhan'ın iyi bıçak oynadığını biliyordum. Ben de kötü oynadığımı biliyordum. Abi sallıyorum tutuyor, <laughs> sallıyorum tutuyor. Her saatlik tutuyor, anlamadım ki.
Orada oynayamadım.
Momentum var.
Bende bende aynen bir momentum var. Bir de şey sıkıntısı oldu. Oyunu çok uzun zamandır oynamıyor oynamıyor unutmuşum. Muhammed de uzun zamandır oynuyor adam. Cidden hakkını teslim etmek lazım kanka. Eline sağlık. Muhammed'in kanalında yine açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Sizlerden ricam dostlar. Diğer seride hangi YouTuber'larla yine bu videomuz gelsin, onu da lütfen yorumlara yazmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bugünlük bizden bu kadardı.
Bu arada arkadaşlar kanka bir daha araya gireceğim. Bir daha araya gireceğim. Çok sorry. Arkadaşlar bu arada biz bu V S serileri tamamen eğlence içerikli. Yani herhangi bir rekabet olsun diye değil. Zaten tokmakla, mokmakla, işte önce şuraya tırmanan kazanırla falan oynuyoruz gördüğünüz gibi.
<laughs>
Batuhan kardeşimin eline sağlık. Çok güzel bir like desteği bekliyorum herkesten ben de. Bu videoya gerçekten sağlam bir like patlatalım. Bu hareket de size gelsin chat. Hadi bakalım.
Oo, Delali. Şöyle kendinize iyi bakın dostlar.
Kanka buyur.
Hoşça kalın.
Bay bay.